Abi.
Oh, G G. Herkese merhaba arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar arena puanları salı günü, yani birkaç gün önce sıfırlandı. Ben de herkes gibi arena kasıyorum, kasmaya çalışıyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar arena şu anda çok tilt, çok tryhard oyuncular var. O yüzden işte oynarken birçok komik an, güzel an, şiton yediğim an falan çıktı. O yüzden arkadaşlar bu video arena oyunları derledim. Şimdi arkadaşlar isterseniz videoya geçeyim. Videoya geçmeden önce daha fazla bu tarz videoların için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler.
Buradalar.
Box'una atlayayım mı?
İkisinin kulaklığı var. Hayır. Orayı tek yapma.
Kanka o atladı ama. Kaan ikisi box'uma atlıyor.
Hayır, bir kişi.
Okey.
Öbür otuz bir otuz bir.
En iyiyim, full heal olacağım. yüz matım var sadece.
Abi top değil. Bizi bana oynuyor.
Gelmeye çalışıyorum.
Nice game, nice game, nice game.
yüz otuz yedi, yüz otuz yedi, otuz bir white. Box'uma atlamaya çalışıyorum.
Crack, white, white, white. Medkit basıyorum. İkisi bir vuruş.
Ben emini basıyorum.
Kit basıyorum.
Knock biri.
Eray tek oynama. Tamam. Yavaş oyna yavaş.
yetmiş white. Shield yani. otuz bir shield crack. Şşt Tika dokuz yüz on tika.
Aa, ağzına dik basıyorum.
Bok ne işe yarıyor?
Eray. Adam aldı Eray.
Ha, hapis kaldı orada. Easy mi?
Aldı.
Box biri iki yüz.
Dead.
Oo.
Yayına bakıyorum. Fight, fight, fight.
Big basıyorum.
Tek. Eray, iki white. Onları W attı.
Osuç white. Knock biri. Dikkat et. Yine basıyorum. Dur et açma, diğer duvara benim et açacağım. O et açarsa söyle bana. Arkadaşın lootuna gidiyor.
Sen gidiyor. Gel tara.
Osuç shield crack. Osuç white. Loot aldım azıcık.
İşte.
Ben de dead. Sen neyim?
otuz white again. Dead.
Nice. No matım kanka.
Hide. Yeah. Dead.
Nice. Dead. Mat aldım, bayağı aldım. beş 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 mi neredeyse?
Gel. At, at.
Neredesin?
Hayır, iki adam var.
Hayda mısın sen? Enayi.
Adamlar arasını kırıyor. Oo, yüz dedi, yüz dedi.
Knock biri.
Öbürkü yüz dedi.
Okey.
Hayır senin, hayır senin. Hayır oyna. Win lazım. Hayde kal, hayde kal. İnan, inan, hayde kal. Şimdi duvar koy. Tamam. Tamam git git git. Koş. Hay'a git. Full height, ultimate. İki, iki vs birsin.
iki vs bir mi?
Evet. Büyük koy. Full build sende. Son sağlı gidiyor, sağlı. Yine basman lazım. Bir bir, bir bir. Sıfır bir.
Ah kanka.
Şirket Travis Scott. Osbeş White.
Nerede bunlar?
Aşağıda kanka. Yine basıyor.
Tara. Double ding white! Oh white! One shot.
Knock.
Duvara tekte aldım. White! Oh, aimbot. Eray yirmi can.
Dikkat et.
Hayır.
Dead. İyi misin?
Beni iyileştir gel.
Çiç.
İçine girmek istedim, adam right peek bekledi beni.
yirmi üç alive mı? Ne?
Eray duydun mu beni?
Ha.
Right peek oynadı adam. Ne? Ve benim iki yüz canım var.
yirmi üç alive.
Eray can lazım.
Mini var altı tane sadece. Aa, et var orada. Campfire da var yetmezse.
Hadi yakalım, hadi ye koçum, hadi.
Ha, geliyorum sana. Oha. Oo, he? Ne? Tam box tarpta biri var.
Çarpma alabilir miyim?
Tarpa geliyor. Helal, alırsın. Nice. Gold spot. Aldım. beş iki dört bunlar. God rotate. Daha üç R P G memom var ha. iki bir matın. Nice. Matları al. Easy. yüz hard mat'im var. iki yüz elli odun.
Ultimate low. Oh, free.
Nice. Hay R P G. on dokuz fall damage aydan biri.
Medkit play yapacağım.
Ya iki duo, bir tek sen solosun şu an. Bir tek sen solosun.
Evet. Medkit play yapacağım değil mi?
Okay.
Yok matım yok.
Yes. Kendini konula istersen. Başla. İki duo, sen solosun tek.
Nice. Çok iyi. yüz build'im var. Zero build. Nice. Ah.
Ölmeyelim.
Spray atalım.
Şu an dört bin dört yüz elli puanım var.
Top spray.
Haya, haya gel. O seksen. Big burada.
Kaan daha çok oyuncu var, dikkat et.
Oldu. Abi Eray. Adam Ronaldo. Beef kontrol. Bir. Kan kat ne? Aa! Gel tek bak.
Oğlum teaming yapıyorlar lan. Nice.
Kartını aldım ilk bir. Medkit var mıdır?
Hmm, bilmem. Adamlar beni biraz şiton yapmış olabilir.
Abi.
Matlar var.
Medkit'i aldılar.
Reboot yaparsın. Reboot sonra, reboot sonra koş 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 koş.
Tamam.
Dikkat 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 dikkat. Reboot fake'i verebiliyorsun.
Biliyorum. Şey. In zone burası.
Aynen.
Be bekle, bekleyen daha mantıklı değil mi? Buraya gideyim mi ilk önce?
Hı hı. Hmm. Olabilir kanka.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
W atıyorlar.
Gel gel.
Uh.
Git.
Başkasına öldüm.
Git. Çık.
Nice. Ben safe'im. İyisin sen. Dikkat et. Nice.
Git.
Helal be. Kendi ne yaptın lan?
Bilmiyorum.
<laughs> Aga. Three F N S winner.
Hayır, zorla müthişini. Solo'da büyük başarılarımı yapacağım. Trio'da yapmayacağım. Onu biliyorum.
Tamam.
Aa, al bunu al.
Ne yaptın Kendi?
Big, big, la, big lazım mı?
Rayman ne yaptın? Sen buldum.
Ben
Uh!
Gel.
Kanka iki kişi boksa girdi. Ney? Kapılmıştım. Alırsın. İki kişi boksa girdi be. Nice. Nice. Zone full ileri. iki yüz matım var. Nice. Çok mat aldım.
Pump, pump'ımı dropladı.
beş yüz matım var. Aga be.
Pump'ımı dropladı kendi kendine.
Full shield bas alırsın.
Hmm, alırım.
İki doğu bir sola kanka. Doğu fight atsın.
Pump lazım, pump.
Big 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 was. Doğu fight atıyor kanka. Aha öldü. Galiba bir ve bir kaldın. Knock var hayda. İki knock var. bir ve bir atıyorlar şu an. Ha? Kral mı?
Geri gidiyor. Pump.
Alırsın alırsın. Altı build'im var. Dikkat et, sana, sana, sana sıkmasın onlar. Angel verme, Angel verme onlara. Angel verme. Gidiyor zone oraya, alacaksın. Mat da var orada. Girersin artık. Zone içine gir. Zone içine girmen lazım. Zone içine girmen lazım. Oraya gitme zone. Nice mat aldın. iki yüz mat. Helal. Solo bir ve bir. Ve kendi oyunumuzun kazananı oluyor. Tebrikler kendi. Başlangıç paketi kazandınız.